Bu kadın pazarda yüz kırk bin doların üzerinde bir fiyata satılacak. Bugünkü videomuzda Bulgaristan'daki gelin satın alma pazarının gerçekliğini öğreneceğiz. Aileleri tarafından başka erkeklere satılmaya çalışılan kadınlar.
Tomorrow, very good day.
Sometimes I don't really like it.
Давам го без пари.
You must respect them.
Bu gelenek Kaladzi'nin Roman etnik kökeninden geliyor. Yılda bir kez bir araya gelip hangi kadınla birlikte olmak istediklerine karar veriyorlar. Merhaba.
No, nice to meet you, my friend.
Bildiğiniz gibi bazen çingeneler biraz dışlanıyor ya da toplumun geri kalanıyla biraz sorunlular. Şimdi ona sorular soracağım. Kaladzi'nin gerçekten büyük bir hayranı olan kişi neden böyle yapıyor?
Some of them are good, some of them are bad. Them build their homes without the government permission, don't pay electricity.
Bunun en kötü yanı hala bir ailemizin olmaması. Bu yüzden bir aile bulup onlarla tanışmak için sadece yirmi dört saatimiz var. Neyse ki rehber bir aileyle temas kurmuş. Bu yüzden gidip onlarla konuşacağız. Bu gelenek her yıl ilkbaharın büyük perhiz döneminde yapılıyor ve bölgedeki tüm Kaladzi aileleri bir araya geliyor. Ebeveynler diğer Kaladzi ailesinden hangi kızı satın alacaklarına karar veriyorlar. Tıpkı klasik sticker pazarı gibi ama sticker yerine gelin alıp satılıyor ve bakireler. Hadi şimdi arabaya binip aileye doğru gidelim. Daha anlatacağım var. Kaladzi ailesine yeni geldik ve açıkçası çok heyecanlıyım. Onları fazla korkutmamak için kamerayı kapattık ve ilk teması kurmaya karar verdik. Onları biraz tanıdıktan sonra yemekleri, içecekleri ve diğer şeyleri almaya gidiyoruz. Çünkü bugün büyük bir ziyafet olacak. Ha, mükemmel giriş, mutlu Noeller. Yıl boyunca burada. <laughs> Sanırım buradalar. Merhaba. <laughs> Kaç kişi? Bakın çok mutlu görünüyorlar.
И тази вечер правим мухабет. Идем, пием, веселим се и утре на смора.
Peki, sizi aileyle tanıştırayım. Bu evin baş belası Rabul. Bu da karısı, kız kardeşi Gayen ve yarın evlenecek olan diğer kız kardeşi Karina. Bunlar Karina'nın ailesi. Burada da küçük kızları var. İşte tüm aile. Evet, ben de pek anlamıyorum. Merhaba. Adını ve yaşını söyler misin?
Галина се казвам, на двайсет и четири години съм. Еми имахме връзки с и с други, ама нямахме сериозни, просто и чисто. Еми там, като се видяхме, се харесахме. Дойди, запознахме се и вече държим връзка. Че утре ще се видим с приятеля, с гаджето, че вече ще взимам едно решение да се женим.
Bize söylediği önemli bir şey daha var. Eğer o adamı pek sevmezlerse gerçekten çok daha fazla para ödemek zorundalar. Aile genelde kızların ne düşündüğüne önem verir ve sonra da bir adama satmaya çalışır. Gergin misin? Nasıl hissediyorsun?
Еми да, раз, Вълнувам се.
Bakın ne kadar çok çocuk var ve evlenecek olan ablalarını herkes çok merak ediyor. Parti mi?
Good night.
İyi misin?
Good day. Tomorrow, very good day.
Tekrar evlenir misin?
Yes, okay, all right.
Karısına bak, karısına.
La sposa pericolosa.
Evet evet, çok sarhoş. Şimdi parti başladı ve dikkat edin çünkü bir kargaşa göreceksiniz. Al bakalım. Sen, sen içmez misin? Tamam.
After this, I wanna cut for a few minutes because I wanna smoke uh, one cigarette and drink or water or beer.
Андре. Два.
<laughs> Bu inanılmaz değil mi? Peki pazara gidecek olan bir sonraki kız kim? Nasıl yani? Sen mi gideceksin? Royki'yi izleyen iki hayranım var ve bu şaka değil. <laughs> Onlara kadın satışıyla ilgili biraz daha fazla soru sorduk.
Искам да му кажеш така. Значи те с пари ги взимаме като за гаранция за живота на момичето. Разбираш ли? Да няма разводи, да няма такива. Затова искаме ние пари.
Eşinizden ne kadar para istemeyi düşünüyorsunuz?
шейсет седемдесет хиляди нагоре трябва да дам.
Diyeti burada sürdürmek imkansız. Birkaç gündür üstesinden gelmeye çalışıyordum. Burada bize Kaladzi kökenine ait sosisli kebap verdiler. Bu yüzden <laughs> harika. Kötü bir şey söyleyemiyorum çünkü bana çok kötü bakıyorlar. <laughs> Kaç yaşındasın?
Джинси.
Onu on dokuz yaşındayken mi doğurdun?
Yes.
Oh, onu da pazara götürecek misin?
Да.
Köleliğin on beşinci yüzyılda yapılmaya başlandığı ve gelinin ailesine kızını kaybetmesinin telafisi olarak düşünülür. Şerefe. Abone olun arkadaşlar.
Salute tutti amici.
Bütün çocuklar ve kızlar işte orada. Ancak tüm bu olumlu atmosfere rağmen kameralardan biraz sıkılmışlardı.
You must respect them.
Okay, okay. Danke.
Sorry, prima mangiare.
Bu yüzden kamerayı kapatıp onlarla yemek yedik. İşler hareketlenmeye başlıyor ve diğer videolarda olduğu gibi yasaklı adımları çıkarma zamanı. Dans öğretecek bana, dans öğretecek. Benim Bulgar kardeşim gibi ha. Çok mutlular çünkü burada sadece para değil aynı zamanda satılacak olan diğer kızın düğününü kutlamanın prestiji de söz konusu. Ve pazara katılmaları ailelerine de prestij kazandırıyor. Şimdi çıldırtacak bir şey açacağım. Tanıyor musunuz? Luis Fonsi dünyayı temsil ediyor. Güzel.
Burada grubun iki ay yaşını görüyorsunuz. Oldukça fazla ilgim olduğu için kızlardan birine yeni neslin bu gelenek hakkında ne düşündüğünü sormaya karar verdim. Bu gelenek hakkında e, ne düşünüyorsun?
Sometimes I don't really like it.
Neden?
Because tradition is not that good.
Pek iyi değil.
Yeah.
Eşini özgürce ve baskı olmadan seçmeyi mi tercih edersin?
I want to follow the tradition because this is the tradition of like a family, like of everything. Like I want to follow it.
Sanırım kameranın önünde baskı hissediyor ve samimi fikrini söylemiyor çünkü oraya gitmek istemediğini söylemişti. Parti birkaç saat daha devam etti ama biz otele dönüp ertesi güne hazırlanmaya karar verdik. Bugün büyük gün. Maalesef rehberimiz uyuyakaldı. Bu yüzden biraz geç kaldık. Eve gitti ve bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü. Bize garip gelse de onlar için güzel bir tesadüf. Odaya gittik ve makyaj yapmaya başladı. Çok önemli bir gün çünkü kocası onu satın alacak. Her sene elbiselerini değiştirip yenisini almak zorundalar. Çok önemli bir şey gibi görüyoruz ki kız ne kadar beyazsa, ne kadar pahalıysa o kadar değerli ve aile için çok önemli. Yüze sürülen kırmızı boyaya bakın ve beyaz kızlar genel olarak çok değerli. Burada bütün kadınlar makyaj yapıyor.
А, вземай.
Ha, elbise bu sanırım.
Мода, мода. Пробваш се. Така, това ли?
Biraz provokatif olmak lazım. Annesi çocuğuna etek giymemesini, bunun yerine pantolon giymesinin daha iyi olacağını söylüyor. Hayır, daha şimdiden bira mı yani he?
Ден на майката.
Kızına yüklü miktarda bir teklif geldiğinde bir baba ne hisseder?
Голяма работа. Това е супер. Да. Радват се приятели. Разбираш. Богати хора, радваш се, даваш си дъщерята да живее. И да ще се взема, мъни, мъни, йок. Давам да без пари.
yüzde seksen düşebileceğinden bahsediyoruz. Peki ben kadın alabilir miyim?
Не може. Трябва да бъде калайджия.
Pazarda satılan en pahalı kadın ne kadar?
сто и трийсет хиляди.
Çılgınlık. Boynuna altın taktığını görüyoruz ve diğerleri de içeri girdiler. Ah, çok güzel, çok güzel. Evden çıkıp pazara doğru gittik. Yaklaştıkça daha fazla araba gördük. Çok fazla insan vardı. Ah bakın, daha yeni pazara geldik ve buradaki atmosferi görebiliyorsunuz. Burada kutlama ve dans ediyorlar. İlginç olan şey de tüm kızlar ortada duruyor ve erkekleri cezbetmeye çalışıyor. Ve etraftaki aileler birine ilgi duyduklarında erkekler veya kızlar yaklaşır ve nasıl etkileşim kurduklarını görürsünüz. Ve gördüğüm diğer ilginç şey de selamlaşırken ağızlarına iki öpücük kondurmaları. Arabalar gelmeye başlayınca ortaya geçip katılımcılara sormaya karar verdik. Hadi bir saniye.
They don't want.
Eşiniz var mı?
Come, come, come.
Ama gördüğünüz gibi bizi reddettiler. İlginizi çekmiyor mu? Hayır, izin vermiyor. Ve birdenbire ailenin gittiğini fark ettik. Ve yolda Kalatzi arasında bir kavga çıktı. Sokakları kesip orada kaldılar. Pazar boyunca onları sürekli aradık ama bir türlü gelmediler. Kaç yaşındasın?
На тридесет и тридесет и две сме така.
Her yıl geliyor musunuz?
Да, да, всяка, всяка година не изпускаме ние пазар.
Ve daha da kötüsü rehber pes edip gitmeye karar verdi. Yani artık tercümanımız bu adam olacak.
I must go after twenty minutes to the town.
Okay. I can help you, no problem.
Pazar nasıl işliyor?
Oh, you think is that is the market here? It's not, it's not.
Hayır, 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 hayır.
Exactly.
Okay.
But uh, you know, there is uh, still there is some people, each one, you, you know, like looking for same religion, you know, like not looking for that.
Ama bazı aileler kızlarını getirip satmaya çalışıyorlar, değil mi?
Yeah, there is some, but it's not exactly to sell them.
Ama satın alacak birini bulmak için.
If you like them, you know, like if it's good person, you can bring them at home. All that people, it's not like exactly like Bulgarian people. That is my best friend.
Pekala, merhaba. Kaç yaşındasın? Pazara neden geldiniz? Evlenecek misin?
Yes, yes. Kana, kana.
Ona ne kadar ödeyeceksin peki?
Thousand euro, thousand.
Kızınız için ne kadar isterdiniz? Yüz bin istiyor yani. Her şeyi mahvetti. Merhaba, Marcel.
Стоян.
Bugün pazarda kızınız var mı?
Няма.
Peki pazara niye geldiniz?
Не съм по-пурано. На шейсет години рода те ожени, а за мен улучен.
Pekala, buraya eski arkadaşlarını görmeye geliyormuş. Merak ediyorlar. Merhaba. <laughs> Eş mi arıyorsun? Burada bir kadın istiyorsan para ödemelisin.
Yes, we need to pay uh, around twenty, twenty-five thousand euro, fifty thousand euro,
Wow.
Bir kadın ortalama ne kadar?
thirty thousand.
My name is Stan, uh, I'm fourteen years old. Looking for a bright and uh, like friendships and like, you know, like.
Tamam, tamam. Bulmak istiyor musun?
Yeah, but not, not like now.
Şimdi değil.
Like in uh, four or five years, I want to meet like people.
Tamam, e, bir kadında nelere dikkat edersin?
A smile.
Tamam.
Not like ass and boobs, you know.
Ne?
Not ass and books. That I don't care about this.
Eşinin parasını ödeyecek misin?
Yeah, yeah, I want to buy a, this picture.
Şu anda fotoğraf çekiyorlar ve canlı yayında görüşüyorlar. Fotoğraf çektirip telefonları birbirine veriyorlar. Burada uzun vadeli çalışıyorlar. Yani on dört yaşında karşılaşıyorlar ve on dokuz yaşında satın alıyorlar. Erkeklerde neyi seversin? Neye bakıyorsun?
Республика
Geleneklere uymak istemezseniz ne olur diye sormaya karar verdim.
Well, you can't do that because they're gonna take it away from you, you know?
Yani?
With police and shit, yeah, it's very complicated, you know?
Tamam, yani yüzde yüz satın almalısın değil mi?
Yeah, one hundred percent buy it.
Evlenmek istiyor musun?
In a couple of years when I found the true love.
Onunla ne zaman evlenmek istiyorsun?
След като завърша деветнайсет.
Koca bulmaya mı geldin?
No.
Hayır, arkadaş edinmeye. Tamam, teşekkürler, teşekkürler. Gördünüz mü, annesi onu alıp götürdü. Bu bana kızların küçüklüğünde aileleri tarafından, büyüdüklerinde ise kocaları tarafından kontrol edildiğini düşündürdü. Peki bu kültürde eşcinselsen ne olur? Kabul edilir mi?
You're not accepted.
Atıyorlar mı?
You get cancelled. Yeah.
Gerçekten mi? Ah. Vay canına, parti devam ediyor. dört saatten fazladır buradayız ve daha fazla çiftin katıldığını görüyor ve hissediyoruz. Burada birkaç gün geçirdikten sonra çingenelerin çok birlik içinde olduğunu fark ettim. Değerlerine ve geleneklerine sadıklar. Ama diğer yandan sorgulanması gereken geleneklerinin de olduğunu görüyorum. Kadın gerçekten satılık bir nesne mi? Yoksa bu evlilik için ilginç bir sistem mi? Yorumlarınızı duymak isterim. Ne düşünüyorsunuz? Beğenin, abone olun ve hepimizin insan olduğunu unutmayın. Adios. Eee. <laughs>